Gel aslanım deyip iki tane vuracak benim enseye. Oraya gidiyor değil mi?
Aynen öyle.
Sen benim dediğimi anladın mı abi?
Bence biz bu arada şimdi kanka değil mi?
Görürsünüz.
Görürsünüz. Vay.
Ne dediniz?
Görürsünüz dedim.
Ben 11 yıldan beri 21 yaşındayım.
Somer şef diye sarılıyorum. Şefim şefim diyorum.
Değilim diyorum. Hayır diyorsunuz.
Haklısın şef.
Devam et.
Doğru söylüyorsun.
Başka? Sen şimdi bu benim üstüme bilinçli mi attın o suyu?
Estağfurullah şef, olur mu?
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you.
Bir şey söylemiyorum. Çok yakışıklısınız ya. Vallahi ben ya öyle aklıma söyleyeyim dedim.
Ya kızdırdım acaba?
Evet, kızdı.
O duyuyor musun sen oradan bizim konuştuğumuzu?
Evet.
Biraz ayıp olur ama.
Başkalarının konuştuğunu dinler misiniz?
Dinlerim.
Koş telefonu getir. İnanmıyoruz yoksa.
Tamam, hemen getiriyorum.
Koş koş. Şu yemekleri alıp gidelim biz.
Tamam hadi yürü.
Nerede? Şefler nerede? Diğer tabak nerede? Ne yapacağım ben şimdi?
Mesela ben sana kepçi nerede sorarsan, kepçi nedir biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Sistem var. Tamam.
Bak
Valla ben çok isterim. Böyle böyle.
ya ben normalde horoz çıkıyorum ama. Yani daha horoz Karadeniz şey usulü yani.
Tamam sen gel buraya.
Geldim ben buraya.
Gel buraya.
Canım, sen gel buraya.
İstersen gel buraya istersen.
Geldim abi. Ha, geleyim abi, ne olacak? Ne lazım?
Gel buraya istersen.
Geldim canım. Söyle. Heh. Ne lazım abi?
Şimdi bak. Bak şimdi. O şimdi
Peki başka bildiğin yemek var mı?
Var.
Yani böyle MasterChef'e seni beğenirsek.
Var var. Şey ben çok çok iyi yiyorum.
Vejetaryen değil ama...
Abi bize yemek yiyecek adam aramıyoruz biz. Buraya yapacak adam arıyoruz da.
Yemek yiyecek var burada zaten. Ben yiyorum.
Yemek yani Biz zaten hani işimiz bu. Dünyada yemek yiyerek para kazanan ender adamlardanız biz. Sana vermeyiz bu işi. Sen nereye takılıyorsun? Burada mısın kafa?
Şefim saçlarınız çok güzel olmuş.
Sağ olun.
Bana mı diyorsun? Ha, sana mı diyorsun?
Bilirim. 4 su bardağı su. 1 kilo vişne.
Konuşuyordum.
Karanfil.
Sordu, sen mi sordun?
Limonun yarısı.
Sen tarif etmedin mi?
Sıkıyorsun.
Sen tarif ettin mi?
Öyle kaynıyor yarım saat.
Sen de mi?
Bu benim kendi ürettiğim yemek.
Anlatıyor işte.
Kulağım da duymuyor ki.
Şefim elimi kesme, eldiven takabilir miyim?
Bir eldiven verin Somer şefe.
Bizde bir lafı var İtalya'da. Malı gez.
O mala gelsin değil, adamın canı o. Aslanım deyip iki tane vuracak benim enseye. İş oraya gidiyor değil mi?
Aynen öyle.
Sen benim ne dediğimi anladın mı abi?
Bence biz bu arada şimdi...
Rüzgarlar.
2,5 dakikanız var.
Tamam hemen.
2,5 dakikanız var.
Tamam. Donya'dan çok yok yani. Ana ben mısır ekmeğimi unuttum.
Ana! Neredesin?
Koş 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 koş. Kapı dikkat et.
Kapı açılmıyor.
Çabuk.
Aferin.
Hadi yemek yiyelim lay. Vallahi çok güzel lay. Lay. Bundan sonra lay mı kullanacağım?
Neyi kullanacağım?
Lay, sen lay diyorsun.
Lay mı diyorum, ne zaman dedim ay?
Sürekli lay.
Ay dedim, lay demedim, ay dedim.
No, lay diyorsun.
Ay dedim.
Alican da ilk geldiğinde bize böyleydi, sonra yaşlandı çocuk.
Sürekli. Pardon.
Ne oldu Sümeyra?
Burnuma kaçtı ama ne olduğunu hala anlayamadım.
Sümeyra Allah'ın seversen elini yıka. Çok iyi başladın. İnşallah böyle devam eder. Bol bol güleriz 5 dakika boyunca.
Baklagil var, tam bir kış
Abi şöyle kısa anlat bize ya. Şu tak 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 tak. Biz ona bakmayalım abi.
Like big boys, itty bitty boys, Mississippi boys and the city boys. I like the pretty boys with the bow tie. Get your nails did, let it blow.
Son orada.
Bu nereden çıktı ya? Merhabalar.
Şoktayım yani.
Bizim başımıza bela olacak.
Abi. Ne yapıyorsun orada?
Bu nereden çıktı ya? Merhabalar.
Biraz önce yemin ediyorum size ben selam verdim.
Nerede?
Allah bu merdane. Lan merdane. Esra merdane.
Allah veriyor bize be.
Merdaneyi unutmuşum.
Vallahi seçip seçip gönderiyor ya Rabbim ya.
Merdane nerede?
Açıkçası
İşte mi reklama girelim. Hani öyle bir beni de merak ettirdi çünkü biliyor musun? Deniz çok iyi bırakmadı ortada şu anda. Ya şu an,
Ben şu anda bilmiyorum ne söyleneceğini.
ya inanılmaz merak ettim.
Aynen.
Evet.
Hiçbir ipucum yok.
Ay suratta da çünkü poker face. Evet.
Allah'tan bu ses geldi buradaki yumuşamış.
Teşekkür ederim.
Ayıp olur mu?
Ne ayıp olsun canım, almakta fayda var bence.
Seni alacaksın.
Aldım.
Tebrikler.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım seni bir tur daha görmek istiyorum.
Tamam.
İyi hazırlan olur mu?
Kim var arkada?
Arkada?
Ya biri var mı?
Yok. Yalnız geldim.
Hadi koş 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 koş.
Görüşürüz. Bye. Eğer hayır deseydiler.
Severiz, bize şey severiz abi.
Seviyorlar. Seviyorlar.
Niye Türkiye'desin?
Ben bu arada 3 yıl burası ve model yapıyorum.
Model derken maneken.
Reklam, manikin evet.
Vallahi sanki hava atıyorum ha Türkiye'de.
Çok reklam yaptım burası.
Sen bayağı anlıyorsun her dediğini, evet.
<laughs> Sadece ben.
Bir bölüm daha görmek istiyorum seni.
Teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. Teşekkür ederim şefim.
Ufak tefek yanlışları da olsa iyi bir ürün.
Teşekkür ederim.
O yüzden ben de evet diyorum. Sizi bir tur daha görmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Tamam, çok teşekkür ederim.
Olur kalabiliyorsunuz.
Tamam.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Niye Onur Bey taksın? Daha iyi. Size de desteği var burada.
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Düellolar çok zor.
Tamam. Çok çalışacağım.
Bu kadar kolay olmaz.
Çok çalışacağım. Gidip çok çalışacağım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.